Videomu atıyorum. Önceki videodan bahsettiğim gibi ilk şekilde videomu atacağım. Hemen şuraya atlayamadık. Boktan bir atlayış. İnşallah ölmeyiz. Yanıma adam atladı. Oo. Aldım bir. Alamadı. Siktir ya. Abi kafayı yersin. Silah verse hepsini aldım ama. Toplam sekiz kilim var orada. Olmadı. Neyse bu beni öldürsün, hadi tekrardan buraya atlayacağız. Hadi bay bay. Geri geldik yine. Sonra diğer yere geldim. Aa, adam indi. Adam indi, adam indi. Şu zombileri bir tek ben mi sanıyorum adam ya? Her baktığımda şu adamlar ne var zannediyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım Demet takalım haydi. Az önce şu dört numara şov yaptı bu arada. Buraya atladın sen. Burada yok. Taks. Bir <laughs> ay sonunda bir kill açtık. Kesin bu videoyu atmayacağım. D B S. Her şey D B S'le değişilir. Böyle iki oyuncu sayısı çok fazla. Abi şuradan iki x tak. Şimdi kim geliyorsa gelsin. Vuramadım. Neredesiniz oğlum? Abi Allah kahretsin be. Vallahi ne bot oynadım ya. Başka yerden yiyorum. Gördüm seni.
Bu videoya çıkmaz. Ya orus. Değiştireceğim ben silahı. Scar'a dört x takacağım. Ya da üç x daha iyi. Çok şerefsiz oynuyor. Neyse adam bulup geleceğim ya. Abi video çıkmadı ki. Arkamda adam var. Yedin az. Alttan alttan gider misin? Kill gelir ya. Dördü öldürüyorlar. Takım arkadaşa yardım oğlum. Biz kimseyi kimsenin arkasına bırakmadık ha. Dört geldim birader. Nerede o? Ah gördüm. Oo. Başkadan sıkıyorlar ya. Evin içinden. Ha düşürdün mü? Çektim herhalde.
Çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar bir kişi daha geldi ya. Yeter be. Allah'ın belaları. Belki nerede? Buradaki birisini sıkıyordu. Nerede ya? Kime sıkıyordu? Kime sıkıyordu ya? Bu hatta mermi falan yemiş. Nereden yedi o? Neyse. Bana mermi lazım. Gidelim gidelim adam bulmaya. Belki video çıkabilir. Pochinki'de sesler beni bekler. Buralar sözünü tutar. Sen neredesin? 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 Seni gördüm. Seni gördüm. Abi nasıl ölmüyor? Aa, bug'a girmişler. Oğlum bug'a girmişler. Kaç şuraya, kaç şuraya, kaç şuraya. Kanka gördünüz mü? Çok değişik. Burada adam var, burada adam var. Şu sağlık çantasını bas. Sağlık çantası bas, kendinize gelin de. Yat aşağı. Abi onlar nasıl ölmedi ya? Bug yapmışlar. Bir kişi daha geliyor, bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geldi. Buralar sözünü tutar. Vermeyin abi benim elime şu D B S ya. D B S verme lazım. Vallahi. İyi oldu bunun mermi çıkması buna. Ama D B S'e de vermem lazım. Bunlar hala aldı. Nerede onlar? Aha orada oradalar. Tam düştü. E az önce düşmedi bunlar. Bir kişi daha geldi.
Senin ağzına sıçacağım oğlum, bekle. Abi video atamayacağım dedim de. Ne oynadım be Pochinki'de? On iki yüz kırk dokuz aldım. Bunun dolu mermisi vardır. Bir videodan daha fazlası bu video arkadaşlar. Oh. Allah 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 Allah. D B S lazım bana. D B S mermisi lazım. M yirmi dört. Abi o kadar kill aldık. Bir M yirmi dört akar. Akar akar. Havluya at. dört x çek. Şurada adrenalin basalım. Sonra gidelim. Bize kill lazım. Scar bu arada bundan sonra en sevdiğim silahdır. İki numaranın yanına gideceğim şimdi. O da yedi. Oo. Red Zone içinden geçiyoruz. Riskli, riskli, riskli. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oo, yanına düştü. Geliyoruz baba baba. Buralar sözünü tutar. Oğlum ne oldu lan? İnternet gitmesi yaşadık. Düzeldi herhalde, düzeldi. Adam olabilir. Buralar sözünü tutar. Kane bombayı atar. Korkaklar pusuya yatar. Çok kötü yer ama. Bakalım. Bir enerji daha basalım. Çok kötü yer ya. Dur bekle. Daha güzel bir cover alırım. Ne, bana mı sıktı?
Drop düştü. Nereye düştü drop? Abi çok riskli yerdeyim ya. Drop'u kolaçan edeceğim. Keşke o D B S bırakmasaydım. Abi oradakiler sıkıntı adamlar. Herhalde orada dörtlü bir takım olabilir. Onları uzaktan darlayabilirim. Şu evleri alsam güzel olabilir. Ama o evleri almak için arabam lazım. Araba arkada kaldı. Ben de boku yedim. O adamı vurmam lazım benim. Abi birisi gördüm koşuyor. Tuttun mu? Tuttun. Bir tane atmak ister misin? İstemedim mi? Tuttun mu? Abi nasıl ya? Bir tane yedi aslında, nasıl düşmedi ya? Seni de gördüm. Tuttun mu? Hayır. Sen bunu yedin. Hayır. Düş artık. Allah senin belanı versin. Önümdeki adam eyvallah. Biz ikimiz önüne aynı. Önümüzdeki ev aldı. Çok sağlam. Tak tak. Oo, ben A V M'ydim. Alın içeyim. iki iki kaldık. Kim alacak? Ben de M yirmi dört var aslan. Çık göster bir daha. Abi M yirmi dört ne kadar boş kullanabilirse o kadar ben kullanırım. Keşke şey alsaydım ya. D B S devam etseydim. Ama onları atacak da. Alan içiler. Maalesef ki alan içiler. Abi bu ne ya? Kask yok. Kask. Kaskım iyiydi. Kaskımı geri ver. Ananı sik. Tövbe. Help help help. Help help. Tutsana beni kanka.
Bravo. Help. Kanka hadi be. Allah için tut ya. Help. Tut beni hadi. Sen var ya sen. Senin o yani daha fazla bir şey demek istemiyorum. Sen mükemmel bir adamsın. İzle şimdi hepsini var mı? Bitiriyorum. Taş arkasılar. Gidecekleri yer tek zaten orası. Bas kiti. O drop keşke oraya inmeseydi ya. Drop var, onlar çok yardımcı oldu. Abi bütün her şeyi fulle ya. Abi ben nereden yiyorum, yeter be. Ne zırh kaldı ne yelek. Oho. Gösterdiğim anda ölüyorum abi.